Place. Oh yeah, secretly I've been telling you.
Merhaba, ben Defne. Kanalıma hoş geldiniz ve bugün beni görerek başlamayacağız videoya çünkü o kadar hoşuma giden bir setup kurdum ki burayı görmemiz daha önemli bence. Zaten sesim size eşlik ediyor olacak. Bugün aklıma bir şey geldi ve bu aklıma gelen şey aslında geçen haftadır beri aklımda. Katmanlı, yani 3 boyutlu, arkasına belirli bir yüzey koyup hani hepsini gerçekten katmanlı bir şekilde gösteriyor. Bugün o tarz bir şeyi şu straforu kullanarak yapmaya çalışacağım. Çünkü mimarlık döneminden kalan straforlarımın hepsini verdiğim için evde tek katman olarak, solid katman olarak kullanabileceğim bu var. Tabii kağıtları arka arkaya yapıştırıp bunları hani katlayarak yapıştırıp veya birkaç şeyi yine üst üste koyarak yükselti sağlayabilirsiniz siz de. İlla böyle bir sünger ya da bir şey olmasına gerek yok. Bandı top yapıp kağıdın arkasına yapıştırıp yine farklı bir yükseklik verebilirsiniz. Bantları o şekilde top haline getirip böyle yuvarlayıp bir şeyin arkasına yapıştırmak belki strafordan daha güzel bir etki verebilir. Çünkü teknik olarak yaylanabileceği için straforda bir yaylanma payı olmadığından kaynaklı belki daha iyi olabilir. Aklınıza başka bir şeyler gelirse bana da yazmayı çekinmeyin. Onları deneyerek ilerleyebiliriz. Şimdi birazcık ben bu alanı toparlayacağım. Size her zaman dediğim gibi elimde var olan ekipmanlar, yani aynı dergi kitlesiyle birlikte yine bugün bir şeyler oluşturmaya çalışacağım. Eğer sizin elinizde de böyle şeyler varsa farklı kategorileri de birleştirebilirsiniz. Sadece bir alan üzerinden ilerleyeceğiz diye bir kural da yok bence. Beni takip eden arkadaşlar arasında kolajla ilgilenen ve yapan kişiler de var sanırım. O yüzden biraz daha heyecanlı ve hevesli hissediyorum bu tarz videoları yapmak için. Çünkü ben de çok keyif alıyorum. O yüzden eğer dediğim gibi eşlik etmek isterseniz siz de kahvenizi, bir şeyinizi alabilirsiniz yanınıza. Çünkü biraz burada parti zamanı şimdi. Burada gördüğünüz gibi direkt Bazar dergisinden ilerledim. Birkaç gözüme güzel görünen görsel vardı ve çok fazla beğendiğim çanta çıktı şansıma kesinlikle. Ama buradakileri şimdi bazılarında kelime, bazılarında arka plan, bazılarında ana figürler. Buradaki pembe harfler benim çok hoşuma gitti. Zaten Bazar'ın fontu gayet güzel. Mesela bu gökyüzü hoşuma gitmişti. Biraz daha fokus moda gireceğim. Size de iyi kolajlar.
Şu anki geldiğim aşama bu. Bu kadar yapabildim. Hani tam kıvrımları takip etmeye çalıştım. Bakın omzu var. Hani hatları biraz daha netleştirebilirim. Evet ama hani bu da arkadan gelip bakıyor gibi. Hani biraz daha imgesel anlamlara kaymaya çalıştım. Ama dediğim gibi şu an maalesef burada bırakmam gerekiyor. Ama akşam tekrar döndüğümde devam edeceğim. Ama en azından güzel bir progres oldu şu an için. Selam. 2 günlük kreatif akış çabamın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten bu sefer çok karmaşık ilerlediğim için normal sürede bitiremedim. Yani gerçekten 2 gün sürdü. 3 saattir, 4 saattir bu masa başında oturuyorum ama birden çok şey yapabildim bu sefer. Hani birbirinden bağımsız farklı Kolajlar oluşturdum diyeyim. Şimdi bu benim çok önceden yaptığım bir şeydi. Bunu geçiyoruz. Bu haritayı çok beğendiğim için ve Toybox'taki haritayı da değerlendirmek istediğim için böyle bir sayfa kompozisyon. Bu benim eski bir çalışmamdı. Bunu geçelim. Bu da eski bir sulu boya. Bunu geçelim. Bu gerçekten ne yaşamışım bilmiyorum. Bu biraz travmatik duruyor. Bunu geçelim. Heh. Bu yeni yaptıklarımdan. Hatta şöyle kağıdı çevireyim size. Bu bugün en beğendiklerimden bir tanesi olabilir. Şöyle yerleştireyim. Böyle kadınlar galerisi gibi bir şey düşündüm. Hani böyle panel panel. Ama sembolik şeyler de var. O yüzden bu gerçekten çok hoşuma gitti. Bunu ilk bitirdim açıkçası. İlk biten buydu. Aynen. Demin gösterdiğim en son yaptığımdı. Bu eseri yaparken o kadar zorlandım ki yani tıkanıklık aşamam direkt bu kağıttaki eserle alakalıydı. Yani kompozisyonla alakalıydı. Çünkü moda dergisindeki şeylerle başladım. Sonra çok gözüme modern modern ve hani çok böyle blok blok göründü. Hani istediğim karmaşık, kompleks şeyi vurgulayamadığımı hissettiğim için diğer dergilerden birkaç parçayı daha bularak hani gerçekten kompleks hale getirmeye çalıştım. Daha yırtılmış, daha doğal, daha kalıptan çıkmamış şekle getirmeye çalıştım. Burada yine sembolik şeyler var. Bu en sonunda hoşuma gitti ama bu beni çok zorladı. Yani tıkanıklık aşamam bunlaydı. Bu içeriye koyup dışarı çıkarmanın bir yöntem var ya, ismini tam bilmiyorum. Onu denemek istemiştim ama sonra vaktim kalmadı gibi bir şey oldu. Sonra vazgeçtim yapmaktan. Çok hani standart bir şey olacak diye. Kartpostalı yine değerlendirmek istedim. Hani bu çok eski bir kartpostaldı. Onun üzerine hani gökyüzünü kaplayıp hani gökyüzü ama içeride hani bir bariyer, hani arkada harem dönemindeki gazeteler var. Yine onunla alakalı yazılar var. Hani bu da yine bir anlam ifade ediyor. O yüzden bunu da gerçekten beğendim. Çok son dakika gelişti bu. Ama bunu da gerçekten çok beğendiklerim arasına aldım yani şu an. Bu en sonuncu. Ve bu size şey yapmaya çalıştım. Hani katmanlı yapacağım, 3 boyutlu olacak falan dediğim şey buydu. Ama buna gelene kadar o kadar hani gösterdiğim bir son 3 tane vardı. Buna gelene kadar o kadar zorlandım ki yine aynı şekilde. Çünkü bu görseli Allah'tan hani bulmuşum da hani bu kızın yüzünü iyi değerlendirmek istedim ama işte bu moda dergisindeki şeye kaymıştı. Oradan çıkardım. Hani bu doğayla alakalı olan kısım okey.
Ama istediğim ana fikre ulaşamadım. Yani bu kreatif akışta. Yani daha 3 boyutlu bir şeyler yapmak istiyordum. Bir tık daha doku katmanı ekleyebildim öncekilere göre, evet, ama hani biraz daha 3 boyut olmasını istiyorum bir sonraki yapacağım şeylerin. Hani straforu şu şekilde yarıya bölüp koydum. Burada da hani dal hizasını kızın suratını çevreleyen bir şekilde yerleştirmeye çalıştım. Hani surat hizasını takip ediyor. Bunu yine beğendim. Hani doğal olması, doğayla ilgili olması. Kızın zaten, kız çok hoş bir kız ve yüzü çok natürel bir makyajla yapıldığı için hani bilmiyorum, uyumlu, güzel bir hikaye hattı oldu ama bu çok aşırı anlamsal değil. Bu biraz daha görsel formlarla eş gitti. Bu mesela yine belirli bir form dokusu var. Bu daha anlam içeren bir şey. Bu tamamen benim tıkanıklıkta beynimi boşaltmaya çalıştığım şeyi imgeliyor, hikayeyi imgeliyor. Bu biraz daha toparlandığım, aklımı bir şeye odaklayabildiğim, biraz daha sakinleştiğim bir zaman aralığına denk geliyor bunu yaptığım aralık. Bu zaten Yaratıcı Sabah buluşmalarına gelmeden önce hani bu gerçekten kaotik bir dönemde yapılmış bir şeydi. Mesela bu da ondan sonra biraz daha hani düşünceleri toparlama evresinde olduğum bir şeydi. Miro'yu okumaya başlamıştım. Biraz ondan esinlenen <laughs> çizgiler var orada. Bu benim şu ana kadar ilk yaptığım çalışmam gibi bir şey. Yani korka korka yaptım bunu da. Niye korktum bilmiyorum. Kimseye de bir şey göstermek zorunda da değildim ama bu da çok iyi bir akıl seviyesinde olmadığım bir dönemdi. Ama bunu da beğeniyorum hani ilk. Ama bu şeyi güzeldi. Bunun yapım aşaması, deneyimi bayağı iyiydi. Müzik ritmiyle falan da çalışmaya çalışmıştım. Ama bugünlük yaptıklarım, bu size gösterdiklerim. Bakalım kaç tane almış? 3-4 tane şey çıkarmışız. Bir önceki kreatif akışa göre kesinlikle daha iyi hissediyorum. Biraz daha farklı yönlerde kendimi ifade edebildiğimi hissediyorum. Ama dediğim gibi yine bir kreatif blok noktasına girdim. Oradan geri çıktım. Yapım aşamasında da gördüğünüz şeyler gibi. Hani farka bakın. Bir kompleks, bir böyle hani daha gridsel görünen bir şey. Bunlar da yine kendimi biraz daha abstrakte itmeye çalıştım ama itemediğim alan. <laughs> Ama bana katıldığınız için teşekkür ederim. Siz de eğer böyle kreatif akışta bir şeyler yapıyorsanız beni Instagram'da etiketleyebilirsiniz. Birlikte paylaşırız, bakarız. İletebilirsiniz ya da etiketleyebilirsiniz @bydefnedogan olarak. Çünkü sizin gibi, yani benim gibi beni takip eden bizim gibi bir sürü insan var. O yüzden eğer etkileşime geçmek isterseniz güzel bir yol olabilir birbirimizi etiketlemek. Tercih ederseniz bana yazın, çekinmeyin. Ama bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bol timelapse'li bir şey oldu. Hatırlamıyorum artık ne kadar sürdü. Ama bugünün totali gerçekten 4 saat. Dün de bir 2 saat olarak <laughs> 6 saatlik süremizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bu son dakika olan ama bayıldığım, çünkü dünya haritası ve labirent gibi olan bir şey olduğu için. Yani bu benim için çok daha anlamlı bir Kapanış parçası oldu. Dediğim gibi tekrardan görüşmek üzere. Sanırım bir sonraki gün ya da perşembe ya salı ya pazar günü görüşüyor oluruz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.